Onları duydum Engincan. Ben de seninle birlikte geleceğim.
Bebek gösterisiyle arkadaşlar yanımıza alacağız. Yağmur'un yaptıklarını biliyorsunuz ki arkadaşlar çok kötü davranmış onlara. Siz de arkadaşlar lütfen videoyu beğenip kanalımıza bildirim açmayı unutmayın. Lütfen bunları yapın arkadaşlar. Hadi. Senin ya başına kötü bir şey gelirse?
Babacığım nereye gidiyorsunuz ya?
Evet baba, nereye gidiyorsunuz?
Çocuklar sizin yanınıza iki tane daha kardeş getireceğiz. Bebek gösterisinin.
Babacığım, biz onları istemiyoruz. Üvey kardeşlerimiz onlara baba.
Evet baba ya, üvey kardeşlerimiz. Ya çocuklar merak etmeyin. Onlar bak yetim kalmış. Değil mi Engincan, onları almamız lazım.
Evet çocuklar aynen öyle. Onlar da benim canımdan bir parça değil mi sonuçta?
Ama bak Engincan abi, sırf senin için saygı duyuyorum da ben onları sevmem bir kere. Onlarla oyun oynamam, oyuncaklarımı paylaşmam. Tamam mı? Anlaşıldı mı?
Evet, ben de öyle diyorum kardeşim. Ben de öyle diyorum Engincan abi, anlaşıldı mı?
Tamam çocuklar merak etmeyin, siz kardeşsiniz ya.
Engincan galiba bu sorun olacak gibi gözüküyor evimize, değil mi?
Evet Selim birazcık öyle gözüküyor ama merak etme, her şeyin üstesinden geleceğiz. Şimdi ben hemen arabayı çıkartıyorum. Sen de benimle birlikte gel.
Tamam Engincan ya. Of ya Engincan. Ya inşallah iyi anlaşırlar.
İnşallah vallahi senin inşallah ya. Her neyse arkadaşlar arkadaşlar şöyle arabayı çıkarttım. Tamamdır, arabayı şöyle evin önüne çekelim. Selin hadi gelsene.
Tamam Engincan, geliyorum. Engincan gidelim.
Hadi Darkcurse Ice gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle sağa bakalım, tamam boş gibi gözüküyor. Hemen gidelim arkadaşlar yerimize, şöyle gitmiyoruz. Arkadaşlar tamamdır, geldik işte Selin.
Engincan ya, ben çok duygulanmaya başladım.
Tamam Selin merak etme, sakın ama sakın orada duygulanma, tamam mı?
Neden Engincan?
Çünkü onları da üzebilirsin.
Doğru söylüyorsun Engincan. Kabul edip etmemeleri onlara bağlı değil mi?
Evet Selin aynen öyle, gel benimle birlikte. Tarçın ben geldim oğlum, bak ben geldim. Elimi kokla bak, gördün mü? Tarçın merak etme canım oğlum benim. <laughs> Biz geçeceğiz, hemen gireceğiz şimdi. Hadi bakalım arkadaşlar, şöyle bir zili çalalım. İçeride biri var mı? Çocuklar içeride misiniz acaba? Olamaz arkadaşlar. Evin içerisine bakar mısınız? Şuradan bir bakayım. Ay, evin içine bakın arkadaşlar. Her taraf pasak götürüyor. Rutubetli bir ortama benzemiş galiba. Ne yapacağım arkadaşlar ben ya? Selin gelsene.
Geliyorum Engincan, bir saniye, arabadan bir eşyalarım var da onları alıyorum.
Tamam Selin, bir an önce çabuk gelmeye bak, tamam mı?
Tamam Engincan.
Olamaz arkadaşlar ya. Camı kırmam lazım. Nasıl girmem lazım bilmiyorum ki. Her neyse arkadaşlar nasıl yapacağımı biliyorum. Hadi Allah. Şöyle bir daha vuracağım. Hadi hadi hadi. Kahretsin. Heh, tamamdır arkadaşlar, kırıldı. Şimdi hemen şöyle bir güzel bir şekilde şöyle sığınmam lazım camlara bakmadan. Ay batıyor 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 batıyor. Acıyor acıyor. Heh, tamamdır. Girmeyi başarabildim arkadaşlar. Heh, senin sana da kapıyı açayım şöyle.
Engincan sen nereden girdin?
Camı kırdım ve camdan girmeyi başardım. Evde beni dinleyen birisi yoktu ki. Yağmur yok evde, Abbas yok evde. Çocuklar yukarıda mı bilmiyorum ki yani. Evde bile değillerdir belki.
Ya Engincan evde değillerse ne yapacağız?
Bilmiyorum ya. Evlilerse ne yapacağız bilmiyorum ben de gerçekten. Konuşamadım ama gerçekten ben de bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle bir etrafa bakalım. Etraf arkadaşlar <coughs> çok <coughs> çok kötü kokuyor ya. Böyle bakalım buraya. Burada birisi var mı? Ee, burada da yok. Yukarı katta olabilirler galiba. Çocuklar yukarıda mısınız acaba? Beni duyan var mı? Sesimi duyan var mı?
Evet babacığım, yukarıdayız, sen mi geldin? Rüya mı görüyorum ben ya?
Hayır herkes rüya girmesin. Ben geldim canım oğlum benim. Bak ben geldim, baban yani ben.
Babacığım, seni çok özledim biliyor musun? Gerçekten.
Ben de seni özledim herkes. Peki ya sen bize katılmak ister misin? Benimle birlikte gelmek ister misin?
Babacığım, ya annem bizi döverse, orada da görürse bir şey yapamaz değil mi babacığım?
Merak etme herkes, merak etme, yapamaz.
Oh babacığım ya, seni ne kadar özledim biliyor musun? Annem bizi yalan attı, bizi kandırdı.
Evet Bekes biliyorum ya. Onun yaptıklarını gerçekten çok iyi biliyorum. Sizin aklınıza girdi ya. Hala bak şu anda çok sinirlenirim de. Her neyse Bekes, tamam mı? Bunları unutmamız lazım. Sen de bizimle birlikte yeni aile hayatımızda artık yeni bir başlangıcımız olacaksın.
Öyle mi babacığım?
Evet Bekes öyle. Gel bakalım şimdi seni bir sırtlayayım.
Oh be, çok özledim seni biliyor musun?
Ben de seni çok özledim. E, peki kardeşin nerede senin?
Babacığım kardeşim ailelay beni bıraktılar burada. Neymişim? O kız çocuğuymuş, bana sahip çıkmazlarmış yani babacığım ya. Abbas'la ikisi yani Yağmur abla Allah onu götürürler.
Herkes merak etme ya. Ben de varım ya senin yanında oğlum benim. Senin ablan var. Biz sana bakarız, tamam mı? Yağmur'un senin canından bir parça diye seviyor ama sen benim ilk göz ağrımsın, anladın mı beni? O senin üvey annenin sonuçta.
Evet babacığım, doğru söylüyorsun.
Gel bakalım böyle canım oğlum benim. Hadi bakalım arkadaşlar. Ee, senin burada mısın? Evet Engincan, aşağıya bakıyordum ya. Her taraf çok pislenmiş. Evet senin abla gerçekten çok pislenmiş. Sana söyleyebilir miyim? Tabii ki de sarılabilirsin herkes. Gel bakalım şöyle sarılalım hep beraber. Bir dakika, temas yok.
Engincan doğru söylüyorsun, sarılmak yasak.
Evet Darkcurse sayısı. Sakın ama sakın arkadaşlar gerekmedikçe evden çıkmayın. Temas kurmayın, tamam mı? Az kalsın sarılıyorduk.
Evet Engincan ya, az kalsın vallahi billahi.
Her neyse arkadaşlar şunları şöyle bir alalım şuradan. Ay, her tarafta pislik katlamış bir göz ya. Bu eve kimse bakmıyor mu? Temizlikçi falan gelmiyor mu?
Hayır babacığım gelmiyor.
Of oğlum ya, of ne olmuş böyle gerçekten de. Her neyse gel artık ben seni kurtarırım. Yeni bir hayata başlayacağım.
Teşekkür ederim babacığım sana ya. <laughs> Ne kadar teşekkür etsem azdır.
Evet Vegas, ne kadar teşekkür etsen azdır ama neyse bak sen benim babana da koyabilirsin ama ben seni hala çocuğum olarak şey yapıyorum yani, kabul ediyorum. Anladın mı beni? Ne kadar seviyormuşum ben seni.
Evet babacığım, seviyor musun?
Evet aynen öyle. Gel bakalım benimle birlikte. Hadi gel senin artık eve dönüyoruz.
Engincan peki öbür çocuğa ne olacak?
Öbürkü çocuk yani ne diyeyim yani senin yani götürmüşler ki onu, onu alamayız ki.
Doğru söylüyorsun Engincan ama bak bu çocuk evde kalmış tek başına değil mi?
Evet evde kalmış, o yüzden ne yapacağımı bilmiyordum. Neyse hadi gel bakalım senin. Sen de bin arabaya, bir önce evimize gidelim.
Doğru söylüyorsun Engincan ya, eve gitme vakti artık.
Geldik de artık gece olmuş yani. Şu havaya baksanıza arkadaşlar, ay may çıkmış yani yukarıya doğru. Gecenin saat bir olmuş yani.
Evet Engincan artık uyuma vakti geldi değil mi?
Evet babacığım, uyuma vakti. Sen gelmiyorsun ki içeriye.
Evet biz seni istemiyoruz.
Ama bir dakika çocuklar, biz sizinle birlikte ne konuşmuştuk? Böyle yaptığınız gerçekten çok ayıp olmuyor mu?
Olmuyor bir kere Engincan abi. Biz bunu istemiyoruz, tamam mı?
Evet, biz kardeşimle birlikte konuştuk Engincan'a baba. Biz yani istemiyoruz, ona karar verdik. Ama ben size ne yaptım ki? Benim yani ailem yok, annem yok benim. Ben bir yetim çocuğum yani. Lütfen beni dışlamayın.
Bak çocuğu alacaksınız, lütfen böyle şeyler yapmayın bak lütfen. Gerçekten çok ayıp yani.
Olabilir Engincan abi. <laughs> Her neyse tamam ya. Ne diyorsun kardeşim?
Ya kardeşim aslında doğru söylüyor Engincan abi ya. Neyse Engincan abi tamam, bizim için sorun olmaz.
Tamam çocuklar, mükemmel olur yani. Her neyse gel bakalım bir kez. Hadi bakalım çocuklar, herkes yatağına gitsin, tamam mı?
Tamam Engincan abi geç bakalım sen de böyle be.
Ya tamam, ben size kötü bir şey yapmıyorum ben. Lütfen.
Evet çocuklar lütfen bak böyle yapmış olduğunuz şey gerçekten çok kötü bir şey, tamam mı? Dışlamayın çocuğu.
Evet doğru söylüyorsunuz. Her neyse gelin bakalım çocuklar. Siz hep birlikte kardeş olacaksınız yani artık ya. Kardeşsiniz siz hep beraber. Hep beraber birbirinizin sırtını kollayacaksınız. Yani bir şeyler olacak yani. Her neyse. Siz gidin yatın bakalım. Biz de sizinle birlikte uyuyacağız.
Hadi Engincan. <laughs> Uykum geldi gerçekten.
Benim de senin ya vallahi billahi. Her neyse arkadaşlar. <laughs> Yukarıya çıkalım da bir önce şöyle şurada kıyafetlerimi değiştireceğim de kıyafetlerimi de hala yerleştirmedim ki. Her neyse dolabı açayım arkadaşlar şöyle.
Bu kıyafetlerimi giyeyim. Tamam, mükemmel arkadaşlar.
Hadi Engincan, iyi geceler.
Babacığım bugünlük yanımıza yatabilir miyim?
Hayır ülkesi bugün ilk yanımıza yatamazsın, anladın mı? Git onlarla birlikte kaynaşsana sen ya, neden yanımıza geliyorsun?
Babacığım tanımıyor bekliyorum ya.
Tanışacaksınız, merak etmeyin, tanışacaksınız.
Hadi gel aşağıya gel, bekliyorsun.
Evet gelebilirsin, gel aşağıya.
Her neyse arkadaşlar, bizim de artık uyuma vakti. <laughs> Şöyle hemen zıplayacağım etrafıma.
Çalışacaklar mı Engincan?
Evet ya, alışacaklar, merak etmesin. Her neyse arkadaşlar, şöyle şöyle yatayım. Oh, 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 vallahi uyuma vakti. Neyse rahatsız etme beni artık ya. Uyuyacağım birazcık.
Tamam Engincan ya. Sadece merak etmiştim. Yok yani çocuklarım onu dışlarsa sevmezsen olacak.
Merak etme, onların bizi yani kaynaştırmanın bir yolunu buluruz yani senin. Sen merak etme, tamam mı? Ben hemen bir şeyler yaparım yani. <laughs>
Peki ya Engincan ee, ya kavga ederlerse?
Ya ne kavga etmeleri ya. Küçücük çocuk onlar sonuçta. <gasps> Ne oluyor lan aşağıda? Allah'ım yarabbim, bekleyin, kıyafetlerimi giyiyorum arkadaşlar. Allah'ım yarabbim, geç şöyle kıyafet. Ah Selin, sen de duydun mu sesi?
Evet Engincan duydum ya. Yağmur mu geldi yoksa?
Hayır, yağmur mağmur gelmedi büyük ihtimalle. Bunlar kavga ediyorlar. Bekle, sen burada dur, tamam mı? Ben şimdi ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Sakın ve sakın buradan ayrılma.
Bir dakika Engincan, ben de geleceğim.
Hayır, burada dur dedim sana. Lan ne yapıyorsunuz siz çocuklar? Lan bunlar, Allah'ım yarabbim, garajda mısınız? Buradasınız değil mi kesin? Kavgayı kesin. Allah'ım yarabbim, nereden geliyor?
Döveceğiz seni, döveceğiz.
Gideceksin demiştik değil mi sana? Gelmeyeceksin demiştik. Ya lütfen yapmayın.
Allah'ım yarabbim, burada mısınız lan? Neredesiniz? Allah'ım yarabbim, nerede bunlar? Darkcurse sayısı arka bahçeye bakayım şöyle. Eee burada değil arkadaşlar. Lan ne oluyor orada?
Gelme bu yengeci abi sakın, tamam mı? Gel, gerçekten kötü olur.
Evet Engincan abi, sakın buraya gelme baba, tamam mı? Aradın bizi. Biz burada hesaplaşacağız.
Lan ne yapıyorsunuz siz orada? Siz kafayı yemediniz. Allah'ım yarabbim, hemen gitmem lazım arkadaşlar. Of of of, koştur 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 koştur. Allah Allah, koştur arkadaşlar, koştur koştur koştur. Açmam lazım, açmam lazım. Nereden çıkabilirim yukarıya doğru arkadaşlar? Heh, oradaki ağaçtan. Tamam, merak etme çocuğum. Gelirim bir göz.
Şimdi seni ektireceğiz aşağıya. Öleceksin.
Lütfen yapmayın.
Allah'ım yarabbim, hadi hadi hadi, çıkmam lazım, çıkmam lazım. Hadi. Heh, geldim. Durun, sakın ama sakın hareket etmeyin. Hepiniz var ya, işi bitiririm yoksa.
Kimse sevmiyor. Ben ne yapacağım?
Büyük merak etme canım oğlum benim, merak etme. Çocuklar, hani biz sizinle birlikte anlaşmıştık.
Engincan abi, biz sana karşı yağmur uydurduk. Biz onu istemiyoruz, tamam mı? Yağmurun yani kanından değil mi o?
Hayır, o Yağmur'un çocuğu değil bir kere. Yağmur'un üvey annesi miydi? Öyleydi yani.
Evet yani üvey annesi miydi?
Evet, gerçekten de üvey annesiydi. Aynen öyle.
Peki bize niye söylemedin? Çocuğun gibi geçseydin onu ama.
Ya çocuklar, öyle şeyler olabilir tabii ki de. Bebek göz benim en ama en eski karımdan olan bir çocuğum. Anladınız mı?
Ha, yağmurdan değil yani.
Evet, Yağmur'dan değil, merak etme.
O annemi öldürmeye çalışan soyusu babacığım yani işini bitirsin değil mi?
Evet babacığım, o bir daha gelmeyecek değil mi buraya?
Merak etmeyin çocuklar, gelmeyecek. Sonra...
Sonuçta şimdi anlaşabildik değil mi çocuklar? Ha?
Evet, anlaşabildiniz bence yani. Her neyse, artık hep beraber güzel bir şekilde uyku çeksek iyi olacak değil mi? Baksanıza çatının üstünde duruyoruz yani.
Doğru söylüyorsun babacığım. Evet baba, doğru söylüyorsun.
Aynen öyle babacığım, gerçekten doğru söylüyorsun. Özür dileriz Öykü.
Önemli değil arkadaşlar, sorun değil.
Ne güzel çözdük işte, sorun değil mi? İşte böyle konuşarak anlaşırız daha iyi olacak arkadaşlar. Hemen vallahi şimdi bir şey alıyorsunuz siz de he.